Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrardan birlikteyiz. Ee, ilk öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün e, sekiz yüz kırk e, e-posta param var arkadaşlar, gördüğünüz üzere sandık açacağım. Ee, ilk öncelikle kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere iki yüz elli e-futbol parası arkadaşlar. Ee, bu maç bileti yerinden aç, açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere içinde böyle oyuncular falan var. Yani kısacası direkt açacağım ben. İlk öncelikle kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu yüzden iki yüz abone olduk. Ee, abone olan herkes için çok teşekkürler arkadaşlar. Ee, iki yüz abone olduk, hedefimize ulaştık. Gördüğünüz üzere iki yüz elli, iki yüz otuz ev foto parası verdi. D P verdi. on D P verdi. Güzel ya. Güzel şeyler verdi arkadaşlar. Öyle yani kısacası. Şöyle. Üzere. İleride de, de farklı şeyler varmış ya. Haberimiz yok. Yani ilk öncelikle iki yüz he, abone olan herkesin çok teşekkürler arkadaşlar. Gelen kutuya tıkladım arkadaşlar. Bir sürü öğe var. altmış iki civarı bir öğe var. Hepsini aldım arkadaşlar. Ee, kendinize bakın. Görüşürüz. Videom bu kadardı.